Buraya çok güzel bir kafeterya yapıyoruz. Çok rahat bir şekilde akşam saatlerinde ailenizle beraber gelip burada çayınızı, kahvenizi çok güvenlikli bir şekilde içip çocuklarınız burada oynayacak, bu tarafta oynayacak. Böyle yaşayan bir alan olacak. Gözünüz bu doğruda olsun, bittiğinde beraber açalım.
Tamam inşallah.
Bir aya bitiriyoruz.
Tamam inşallah başkanım.
Tamam.
Çok hızlı bir şekilde biz de Fen İşleri Müdürümüzün altıyla birlikte bu konuyu Ulaşım Şefliğiyle beraber bu konuyu yapıyoruz.
Tamam. Lokalde notumuzu aldık. Genelde de çalışmamız var. Ben bir bakacağım buraya.
Tüm ilçe olarak yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çözeceğiz. Benim gayretim çok yüksek, onu ifade edeyim.
Biz vatandaş olarak inan olsun sizden umutluyuz.
Ben sahadayım. Tamam.
Kendi aramızda konuşurken de.
Eyvallah.
Tamam, bu da onun bir göstergesi şu andaki.
Eyvallah.
Bizi dinlemeniz de bunun bir göstergesi.
Eyvallah.
Başka bir şey demeye gerek yok.
Her zaman yanınızdayız.
Başkan olduktan sonra da gezecek misiniz bakalım dediler.
Evet.
O benim aklımda kalmıştı. O yüzden teşekkür ettim yani.
Geziyoruz.
Ama sürekli geziyorsunuz. O konuda şüphesiz.
Ne mutlu.
Durmak yok. Durmak yok.
Ne mutlu.
Şüphesiz yok yani.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamı inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tamam.